Merhaba arkadaşlar, Renkli Kepçem'e hoş geldiniz. Bugün çok özel bir kutu hazırlıyoruz. Melike Hanım tatlı kızı Eliz'in doğum günü için tam 2 kaşıklık sipariş verdi. 2 kaşık çekiyorum, bakalım neler gelecek. İlk olarak 4 adet çok sevilen ışıl ışıl rengarenk glosslarımızdan geldi. Farklı figürlerde ekliyorum. Şimdi de 2 adet birbirinden tatlı yumuşacık squishy anahtarlığımız geldi. 2 farklı figürde ekliyorum. Bir adet her sayfası desenli, simli, sulu, kuromili not defterimiz geldi. Ve bir adet silikon ayıcık cüzdanımız geldi. Hem çok şirin hem de çok kullanışlı. Ve bir adet Labubu mandallı tacımız geldi. Eliz buna bayılacak. Bir adet büyük boy çok sevilen Stitch peluş tokamız geldi. Şimdi de bir adet kulaklı taraklı aynamız geldi. Eliz'in çantasının vazgeçilmezi olacak. Ve 2 adet kalemimiz geldi. Bir adet kromili, bir adet kapibaralı olandan ekliyorum. Bir adet onu oyun kartımız geldi. Labubulu olandan ekliyorum. Şimdi de bir adet labubu kolye setimiz geldi. Çok şirin. Bir adet labubu giydirme sticker, bir adet kartela stickerımız geldi. Bir tane de ben hediye olarak ekliyorum. Bir adet fosforlu kalemimiz gelmiş. Bir tane de ben hediye olarak ekliyorum. Bir adet silikon labubu hareketli ip bacak tokamız geldi. Bir adet Hello Kitty yüzüğümüz geldi. Ve şimdi de benim favorim olan ışıklı yansıtmalı anahtarlığımız geldi. Çok tatlı değil mi? Bir adet simli kromili geniş bantımız geldi. Ben de kendisine bir adet karakterli kalem tıraş, bir adet peluş cüzdan ve kromi stickerlar hediye ediyorum. Umarım beğenir. Kutumuzun son hali bu şekilde. Dolu dolu bir kutu oldu. Kutumuzu özenle hazırlıyorum. Doğum günün kutlu olsun Eliz. Yeni yaşın sana bolca mutluluk ve sürpriz getirsin. Sıradaki kutu sizin olabilir. Hoşçakalın.